Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle beraber taşınıyoruz. Şöyle, ben bildiğiniz üzere yurtta yaşıyorum ama bizim yurdumuzda, daha doğrusu bizim odamızda iki kişi yaşıyoruz ama sadece şu arkamda gördüğünüz bir tane dolap var. Ve bu dolap tek kişilik. <laughs> Yani benim eşyalarım bile yetmiyor. Ama bizden iki kişi olarak kullanmamızı bekliyorlardı. Ben de dedim sığmıyoruz yani ve diğer odalarda bundan iki tane var hep. İşte böyle dedikten sonra yurtta dedi ki o zaman sizi boş e, ve hani iki tane dolabı olan bir odaya alalım dedi. Ve bunu biz normalde bir ay öncesinde falan söylemiştik. Daha yeni yaptılar. Öyle. Şimdi alt kata taşınacağız. Ben de eşyaları toplayacağım. Arkadaşım, oda arkadaşım dün toplandı. Birkaç tane eşyası kaldı sadece. Ben bugün ne kadar sürekli çalıştığım için bekletmiştim. Öyle. Bugün işten geldim. Hemen şimdi toplanıp aşağıya ineceğiz. Evet, önce masamı toplayacağım. Ve şöyle bir tane çantam var. Bu çantaya dolduracağım olabildiğince. Öyle. Elimde de birkaç şeyi alarak götüreceğim. Bu arada şu duvar şeylerini de süslerini de sökmemiz gerekecek. Bunları biz yapıştırmıştık. Neydi? Prensesli. Bunları da sökeceğim şimdi birazdan. iki, üç. Şöyle baktım da birazcık kirli duruyor. Ben de o yüzden eşyaları şu anlık böyle koydum. Öyle şimdi birazdan ıslak mendille gelip ıslak mendille şuraları iyice bir temizledikten sonra bunları da yerleştirip böyle yukarı çıkarız tekrardan diye düşündüm.
Evet, odayı neredeyse bitirdim. Hiçbir eşya kalmadı doğru düzgün. Böyle mutfak eşyalarıyla tuvalet eşyalarını da tamamladım. Mutfak eşyaları kaldı sadece. Mutfak da aşağıda kirli olduğu için kaldı. Bir de bavullarımız var şurada. Bunlar kaldı. Onun, onun dışında başka hiçbir şeyimiz yok. Onları da yarın halledip bu odayı temizleyeceğiz. Ondan sonra da bitecek işimiz. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrardan görüşürüz. Merhaba.
Evet, ikinci gündeyiz ve ben tuvaleti temizledim. Böyle tuvalette artık hiçbir şey kalmadı. Burayı bitirdik. Ondan sonrasında şurada masaları falan temizledim. Onlar da bitti. Yeri temizlemek kaldı. Şuradaki oda arkadaşımın eşyaları ve mutfak olduğu gibi duruyor. Çünkü mutfak hala temiz değil. Ve buradaki eşyalar kaldı. Evet, üçüncü gündeyiz ve tamamen boşaldı odamız. <laughs> Şöyle kapıda çöpler var. Onun dışında her şey boş. Tüm dolaplarımız boş. Şimdi ben de temizlik yapmaya geldim. Çünkü yerler çok kirli taşınma telaşından. Şurayı ben temizliyordum. <laughs> Öyle. Dolaplar buradakilerin hepsi boş yine. Aynı şekilde. Böyle. Bomboş. Tam sizinle konuşuyorken yurt aradı. Neyse, yurtla işimi de hallettim. Şimdi hızlıca temizleyelim ve bu işi de bitirelim. Evet, işimiz bitti. Tüm her yeri temizledim. Sonra fotoğraflarını çektim yurda göndermek için. Artık buradan tamamen çıkma zamanı. Çöpleri de atıp. Evet, karşınızda <laughs> taşındığım odanın hali. Her yerde poşet poşet eşyalar var şu an arkadaşlar. Masa yine eşya dolu. Burada mutfak hiçbir şey yerleştirmedik. Daha mutfak kirli duruyor. Ve yine bu tarafta da bir sürü eşya yığını var. Bunları da yavaş yavaş artık yeni odanın düzenine göre oluşturacağız diye umuyoruz. Böyle.